Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte God of War Ragnarok'un çıkış tarihinin yayınlandığı fragmanı izleyeceğiz. Bu arada bunun sebebi de geçen günlerde şey olmuştu. Hayranlar Santa Monica Studio'nun üzerine çok fazla gitmişler. Yani bir yazı paylaşmışlardı onun hakkında. O yüzden çıkış tarihini paylaşmak zorunda kaldılar gibi bir şey oldu herhalde. İzleyelim şimdi bir fragmanı. Şurada God of War Ragnarok Father and Son Cinematic Trailer diyor. Bir saat önce falan yayınlandı bu. otuz saniyelik bir trailer. Gerçek oynanış değildir diyor zaten. Bir dakika, o Atreus'un sesi miydi? Ya altyazı da vardı galiba. Atreus'un sesine ne olmuş lan? Şimdi fark ettim.
When you are at your weakest,
When fear and doubt are a burden too heavy to bear,
remember this. You are not alone.
are not alone.
Evet. Çıkış tarihi, bir dakika geri al biraz. Şurada. Kasım'da, dokuz Kasım iki bin yirmi ikide çıkacak PlayStation beşe ve de PlayStation dörde. Kapaklarını da zaten şurada yayınlamışlar. Bu kapaklı çıkış yapacak. Ve PlayStation beş Upgrade Available yazıyor PlayStation dörtteki kutusunun üzerinde. Önceden sızmıştı bu arada. Eylül'de falan çıkacak demişlerdi ama Kasım'da çıkıyormuş. Yani videonun başında da dediğim gibi hayranların Santa Monica Studio'nun üzerine çok fazla gitmesinden dolayı artık çıkış tarihini açıkladılar diye düşünüyorum ben. PlayStation dörde de gelecek. Umarım güzel çalışır. Çalışmazsa eğer ki, çünkü bekleyebilirim ben oynamak için, çıktığı gibi almayabilirim. Bakalım optimizasyonu güzel olursa e, belki alabilirim PlayStation dörde. Optimizasyonu güzel olmazsa zaten almam PlayStation dörde ama güzel olsa bile belki çıktığı gibi almayabilirim oyunu. Alırım diyordum ama çok fazla heyecanlı değilim artık God of War Ragnarok için. Bakarım e, çıktığında nasıl olduğunu oyunun. Yani Kasım'da geliyor. Erteleme yiyebilir mi bilmiyorum ama bitmiş gibi duruyordu oyun gerçi. Neredeyse bir yıl önce Eylül'de de paylaşılmıştı zaten oynanış falan. Oyunun büyük kısmı herhalde tamamlandı yapılması. Bu şekilde God of War Ragnarok en sonunda geliyor. Yani dediğim gibi çıktığı gibi almayabilirim. Bakacağım oyunun nasıl olduğuna. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.